Ay uçtu. Ne yapıyorsun lan? Vurma anne eline kalkandı.
Evet, Uğur böceği gördük biz Emir'le.
Biz bugün uğurböceği gördük anne.
Hı hı. Evet, oturur musun?
Oturdum. Elimi haklısın.
Gel bakalım, eline gelsin dur. Elini önüne koy. Parmağını benimkinin önüne koyar mısın? Koy, koy, koy. Ha, buraya koy bebeğim, önüne. Heh. Böyle önüne getir, böyle önüne getir. Sen, sen getir, sen getir.
Ay.
Ay, Emir'in parmağında Uğur böceği geziyor.
Ay. Bacağım.
Uçtu mu? Nereye uçtu? Nerede?
Nerede?
Görebiliyor musun?
Nerede?
Ben de göremiyorum Emir.
Ay burada burada.
Orada mı? Dur alalım. Çık.
Ne ne ne?
Heh, parmağını önüne uzat, parmağını önüne uzat al. Geliyor mu parmağına? Bekle gelsin parmağına.
Ay geldi.
Geldi mi? Tut parmağını, kaldır parmağını görelim. Çevir parmağını, elini, elini çevirir misin? Elini, elini, heh, elinde yürüyor. Ay, Emir'in parmağına Uğur böceği kondu. Yürüyor. Emir çok seviyor Uğur böceğini.
Ay bunu.
Dur, kapatma, kapatma. <laughs> Ha, evet, evet, uzat elini gelsin.
Burayı uzatayım belki gelir.
Bak eline gene geldi, gördün mü?
Sana da gelsin.
Geldi mi? O ne yaptı? Ha, avucunun içindeymiş Emir.
Öyle. Sana.
Çevir elini, çevir elini. Ha, onda mı? Tamam, çevirme, çevirme. Tamam, yürüyor, yürüyor. Bırak. <laughs> Yürüyor. Parmağının arasından yere düştü.
Ay du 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 du. Ay buraya koyayım belki gelir. Ay geldi. Du du du.
Geldi mi parmağına yine?
Da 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 da.
Bırak yürüsün, bırak yürüsün. Nerede? Parmağında mı gene? Çok güzel yürüyor değil mi Emir?
Hmm.
Ya, düşürme, düşürme ama yürüsün. Seni sevdi Uğur böceği.
Ay.
Dur, kapatma, kapatma bebeğim. Ama hayır, öyle yapma. Çevir kolunu, kaldır kolunu, kaldır kolunu.
Anne sana gelsin.
Bana mı gelsin? Tamam, ben alayım biraz da.
Ay,
Uğur böceği benim elime de gel biraz.
sevelim.
Hı.
Ne güzelmiş. Oy oy oy.
Nerede? Düştü mü? Ha, dur bir daha alayım ben.
Du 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 du. Benim elime gelsin bu sefer.
Hı hı. Şimdi de annenin eline geldi.
Aşağı. Benim elime gelsin bu sefer.
Tamam, getir parmağını getir.
Getirdim. Ay.
Gene mi uçtu?
Ay buraya.
Dur, dur bekle. Bizim elimizi istemiyormuş Emir.
Yeah.
İstemiyormuş elimizi, dur. Yapma öyle yapma.
Dori, dori,
Aldım. Hayır öyle değil, öyle. <laughs>
Ay elimde geziyor. Du, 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 du.
Geziyorum elinde. Üfürme üfürme.
Ay gidiyor.
Gidiyor mu? Parmağında hala.
Du, du, du. Ali'ye göstereyim mi?
Biraz sonra gösterelim. Hadi bay bay de.
Bay bay. Hoşçakal. Sizi öptüm. Anne.